Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir kutu açılım videosu yapmak istiyorum. PUBG Mobile bizlere toplamda 2500 UC yollamış arkadaşlar. Kendi hesabımda 1200 UC var. Toplam 3700 UC yapıyor. Ayrıca hesabımda da biriktirdiğim sandıklar var arkadaşlar. Onları da beraber sizlerle beraber açmak istiyorum. Şöyle bir bakalım neler var neler yok hesabımızda. Şunları sezon sonu topladığım zaman açacağım. 19 tane premium var. Premium'u harcamıyorum ama yakında bildiğiniz gibi premium sandık geri gelecek arkadaşlar. 2 tane malzememiz var. 20 tane klasiğimiz var ve bugün açacağımız sandık arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. MBEMP sandığını açacağım. Buradan sadece parçacık istiyorum. Ben buradan parçacık düşürürsem çünkü bildiğiniz gibi M4'üm var arkadaşlar. Maskara M4'ümü yükseltmek istiyorum. Onun haricinde istediğim kıyafet düşerse güzel. UMP gerçekten istemiyorum. Kullandığım bir silah değil. Düşerse UMP'ye sevinirim. Kıyafetleri çok istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Şunların zaten hiçbiri benim gözümde değeri yok arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan şunu bir kapatalım. Şuradan bir UC'mizi alalım. Tekrar PUBG Mobile Türkiye yetkililerine teşekkür ederim. 2500 UC'ye şöyle yollamışlar. Hemen bir cepleyelim 2500 UC'mize. Ondan sonra arkadaşlar bu kısma gelelim. Şuradan hemen arkadaşlar ilk önce kötü şansı atmak için bir BP sandıklarına gömülelim. Askeri sandığımız nerede? Güzel burada. Hemen şunları bir bütün kötü şansımızı şurada bir güzel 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 güzel. Şöyle bütün kötü şansımızı burada akıtmak istiyorum. Allah'ım mor item çıktı, delireceğim. Neyse devam edelim bakalım. Güzel güzel güzel. Hiçbir şey verme kankacığım. Hiçbir şey verme. Bütün şansımızı diğer sandıkta harcamak istiyoruz çünkü biz. Bakalım başka bir şey düşürebilecek miyiz? Gene düşüremedik. Ah yine düşüremedik. Yeterli BP yok. Tamam, burayı hallettik. Şimdi malzeme sandığına dönelim. Malzeme sandığından iki tane malzeme sandığımız var. Hemen onları vuralım. Bir tane parçacık çıktı. Bir tane daha vuralım. Bir tane de onlu çıktı. Güzel mi? Değil tabii ki. Ah güzel bir şeyler almaya başaramadık. Şimdi klasiğe gelelim. Klasikte benim şuradan G36C'yi gerçekten çok istiyorum. Kıyafet düşerse sevinirim. Hesabımda çok fazla kıyafet yok ama en çok istediğim G36C neden diye soracaksanız ben Weekend'de renk kasmayı çok seviyorum ve G36C'de desenim yok arkadaşlar. Şöyle bir 10 tane tekli açacağım. Sonra bir onlu vuracağım derken ilk içeride Clutch Ustası setini düşürdük. Güzel bir kıyafete benziyor. Giymeyi düşünüyor muyum? Düşünmüyorum tabii ki. Şimdi iş kötüye doğru sarmaya başladı. Şöyle bir tane daha sandık açalım. Maske düştü. İstemiyoruz tabii ki. Kodoshop üzerinden ben UC'lerimi satın alıyorum. Kodoshop dünyanın 30 ülkesinde var olan ve bir sürü oyunda oyun parası satan, UC satan firmamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şimdi bu sitenin en büyük avantajlarından sizlere bahsedeceğim. 1. Üye olmanıza gerek yok. 2. Kredi kartı, banka kartı, ön ödemeli kartlarla burada satın alabiliyorsunuz. Buradan gelip bunlarla rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Üye olmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde onay istemiyor. Sadece tıkla satın al seçenekleriyle satın alabiliyorsunuz. Evet, aşağıdan Redeem kısmına bastıktan sonra PUBG Mobile'in burada 660 UC kısmına geliyorum. 65 gibi çok uygun bir fiyatı var. Uygun fiyatlarla rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Buraya sadece mail adresinizi yazmanız lazım. Evet, ben şu anda buraya mail adresimi yazdım. 65 TL satın al diyorum arkadaşlar. Ödeme sayfası çıkıyor. Burada ödeme sayfasına bildiğiniz gibi kart numaralarını girmeniz lazım. Ben kart bilgilerimi buraya girişimi yapayım. Evet, kart bilgilerimi giriş yaptıktan sonra buradan direkt Pay Now seçeneği var. Yani satın al seçeneği var. Pay Now'a bastığınız zaman onaylama yerine yollayacak. Telefonunuza bir tane mesaj geliyor. Bu mesaj üzerinden size verilen şifreye girmeniz lazım. Hemen ben şifrenin girişini yapayım. Şöyle Girişini yaptım ve gönder seçeneğine bastım. Direkt alışverişim tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şimdi alışverişimi hemen buradan tamamlıyorum. Evet, şu anda burada close seçeneğine bastığım zaman gördüğünüz gibi bize bir tane burada kod verdi arkadaşlar. Bu kodu nasıl hesabınıza yükleyeceksiniz diye merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yukarıdan Midas Build sitesini görüyoruz. Bildiğiniz gibi redeem kodlarını sadece PUBG Mobile'ın resmi olan Midas Build sitesinden yüklemeniz lazım. Ben üst tarafa ID'mi yazıyorum. Buradan tamam dediğiniz zaman oyun ID'niz direkt çıkıyor. Buradan hemen gelip kodumuzu kopyalıyoruz. Hemen buradan tekrardan hediyelere kullan kısmında tamam seçeneğine basıyorum. Bu arada kendi hesabımı öncelikle gösteriyorum. Hesabımda sadece 100 UC var. Şimdi hemen hesabıma buradan tamama bastığım zaman lütfen doğum gününüzü onaylayın diyor. Hemen buradan doğum günü bilgilerimizi de girelim. Evet, doğum günü bilgilerimizi girdikten sonra burada bunları onaylamamız gerekiyor. Hemen OK seçeneğine bastığım zaman yüklensin mi diyor. Evet, şu anda yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda başarıyla gerçekleştirdi. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Şuradan profilimize dönelim. Gördüğünüz gibi 660 UC'miz hesabımıza yüklendi. 770 UC oldu. Bu arada açıklamalar kısmına bana özel kodu var arkadaşlar. Kodoshop/Vezirbey diye bir tane kod var. Oradan satın alabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle de en büyük sorulardan bir tanesi olan UC'leri nasıl kolay yolunda satın alabileceğinizi sizlere göstermiş oldum. Tabii ki de istemiyoruz bunu biz. Çanta deseni düşürdük. Bu bizde varmış. Sendeki 1 demiş. Tamam, bu da bizde yokmuş arkadaşlar. Güzel. 5 tane açtık. 3 tane eşya düşürmeyi başardık. Bir 5 tane daha açacağım. Bugün şansım yüksek gibi hissediyorum nedense. Çorap çıktı. Geç bunda. 3 tane daha açalım. Ayakkabı çıktı. Pantolon çıktı. Ay vallahi beni deli etmeye başladılar şu anda. Tişörtümüz de çıktı. Uzun kollu ele falan filan bir tane de uyuduktan kıytırıktan bir şeyler arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir tane onlu vuracağım. Onluyu vurduğum zaman inşallah şu G36C'yi almak istiyorum. G36C'm gerçekten yok ve gerçekten çok istiyorum. Ne olur bana bir G36C verir misin oyuncum? Arkadaşlar onlu vurunca hiçbir bok çıkmıyor. Bunu da anlamış olduk. Aynı kıyafetten şundan. Abi ya bak 10 tane tekli açtım. 3 tane kıyafet aldım. Onlu açtım. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Bundan sonra net tekli açmak gerekiyor. İnsanları dolandırıyorlar. Buraya bitirdik. Geldik MVP sandığına. Şimdi MVP sandığından şöyle bir onluyu vurup bir başlamak istiyorum. Bakalım onludan bir şey düşürebilecek miyiz? Şöyle ilk onlumuzdan hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Burayı kapattık. Burayı da kapattık. Ne kadar? %20 doldu. Yani buraya fullememiz için 5 kere falan vurmamız lazım. Ucu ucuna yetmiyor gibi duruyor arkadaşlar. Umarım yeter, bir kere en azından fulllemeyi başarırız. Ben şimdi birazcık tekli gideceğim arkadaşlar. Bir 10 tane tekli gitmeyi düşünüyorum. Boş çıktı demin çünkü tekliden çok güzel şeyler aldık. Bir tane daha boş çıktı. Şöyle bir onlu... <laughs> Ya ama teklilerden güzel bir şeyler çıkması lazımdı ya. Boya çıktı. Ya bir tane parçacık istiyorum. Bak bana parçacığı ver. UMP'yi bile istemiyorum. Gerçekten bu sandıklardan parçacık aldığım zaman ben çok mutlu oluyorum. Ha, ufak bir sıkıntımız oldu. Biraz daha atmaya devam edelim. Bakalım bir şey düşürebilecek miyiz? Oy!
Yes! Ben bu işi sevdim. Tekliden mi devam etsem acaba ya? Pinokyo kafasını düşürmeyi başardım ve sadece 1000 UC bile harcamadım herhalde. Aynen 1000 UC'ye yakın bir UC harcamışım arkadaşlar. Şöyle gönder diyelim. Bunu da göndermiş olduk. Şimdi güzel bak, bu çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Kafalı almayı başardık. Şimdi kıyafeti de alırsam gerçekten çok güzel olacak. Bakalım alabilecek miyiz? Ben gerçekten parçacık istiyorum şu anda. Şuradan bir tane daha tekli vurayım. Buraya bir %40 yapabileceğiz mi bakalım? Ha, bir şey çıkartamadık. %38. O zaman her tek güzel bir hesap yaparsak %2 %2 veriyor arkadaşlar. Buradan da bir şey düşüremedik. %40'a kadar geldik. Şimdi burada 2549 UC'miz kalmış. Ben bir tane daha buradan onluyu vuracağım ve bakalım neler verecek bizlere. Ben şu anda güveniyorum. Güzel bir şey alacağıma güveniyorum derken onlu da gene hiçbir şey düşüremedim. Delireceğim ya. Arkadaşlar bu onlular var ya, yemin ederim dolandırıcı. Ben bundan sonra onlu açmam. Net onlu açmam arkadaşlar. Yani ne zaman onlu açsak bir şey düşüremiyoruz fark ettiğiniz gibi. Ben bundan sonra tekli gideceğim. Bundan sonra tekli gideceğim. Buraya alacağım. Bak buradan güveniyorum. Tekli giderken gerçekten bir şey vereceğine inanıyorum. Şöyle birazcık daha devam edelim. Ben güveniyorum sana bak kardeşim. Verirsin sen bana. Sen bana bunu vereceksin. Sen bak cidden vereceksin ya. Yok. Oy. Fındık kıran motosikleti de aldık. Güzel. Bir tane daha motosiklet desenimiz oldu. Bakın tekli giderken gerçekten yani iki tane onlu vurduk. Hiçbir şey alamadık. Onlular yani teklilerin ikincisinden devam ediyoruz ve çok güzel şeyler düşürmeyi başardık. Evet ben birazcık daha tekli devam edeyim şuradan. Kötü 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 şeyler vermeye başladı. Boya verdi. Bir tane daha parçacık verdi. Başka ne verdi? Hımp verdi. Şimdi hımp verdiği zaman bir düşünmek lazım. Hımp neler oluyor, neler gidiyor, neler geliyor. Ay neyse. Ben buradan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yemin var. Buradan bir şey düşüreceğim ama ne düşüreceğimi bilmiyorum. Kafalığı düşürdüm, beklemiyordum. Bir tane parçacık veya UMP'yi düşürsem çok daha mutlu olacağım. En azından şurayı bir yüzleyelim de. Şurayı açalım. Buradan umudum yok derken. Abi ben bundan sonra onlu mollu açmam. Bundan sonra ben onlu sandık falan açmam. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir arkadaşlar? Oy, yükseltilebilir UMP'yi de düşürmeyi başardım. Ay delireceğim. Arkadaşlar bakın bu taktik efsane. Onlu vurmayın arkadaşlar. Full tekli açın. Demin iki kere onlu vurdum. Yemin ederim UC'm çöp oldu. Ben sadece tekli vurarak şu anda UMP'yi düşürmeyi başardım ve kafalığı düşürdüm. Daha 1451 UC'm var. Buraya fullleyeceğim. Burayı fulllediğim zaman bir parçacık daha alırsam buradan var ya, yansın geceler diyorum yani. Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha vurmayı düşünüyorum buradan. Şöyle buraya dolduracağım. Buraya doldurana kadar devam edeceğim. Bak buradan pes etmek yok. Burayı vurana kadar devam. Burayı doldurana kadar devam. Kalan UC de bize kalsın. Gereken günlerde harcarız. Ay, şöyle son... Güzel tamam bence. Buralardan da bayağı bir parçacık topladım bu arada. Şöyle bir devam edelim. Bir %2'mizi daha aldık. Hadi bak güveniyorum sana. Bir tane parçacık verirsin be. Şunu bir kapatalım. %92 olmuş arkadaşlar. Biraz daha devam edelim şuraya. Bakalım yüzde kaç yapabileceğiz.
Yani bir parçacık daha, bir parçacık daha. Tamam, buralardan kötü şeyler gitsin de üst taraftan belki güzel bir şey çıkar. Şimdi arkadaşlar sonuncuyu açıyorum. Burayı fullledikten sonra da buradan ödülümü alacağım. Ödülü aldıktan sonra devam etmeyi düşünmüyorum. Canımız sağ olsun çünkü ben sadece kafayı istiyordum. Kafalık çok güzel çünkü. Evet, şimdi burayı fullledik arkadaşlar. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi burayı açacağız. Buradan şu UMP düşerse inanılmaz olur. Umarım iki taneyle takas eder ve iki tane parçacık gelir. Buradan bunu açıyoruz. Bakalım ne verecek bizlere. Yes be! Yes be! Güzel. İki tane verir sanıyordum ama bir tane verdi. Arkadaşlar inanılmaz bir kutu açılım videosu oldu. Ben bu kadar eşya düşüreceğimi zannetmiyordum. Sadece 3000 UC ile 800'ünü harcamadım bile. 2000 tam, aynen tam 3000 UC ile iki tane yükseltilebilir UMP, bir tane de kafalık düşürmeyi başardım. UMP takas ettik ve iki tane parçacığımız oldu. İleride iki tane daha parçacığımız. Şunları da bir parçalayayım. Oo, 3 tane güzel güzel güzel. Şunlar bizim işimize gelir. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi iki tane parçacığımız oldu. Bir sonraki yükseltilebilir eşyada da iki tane daha düşürüp şeyimizi, M4'ümüzü yükseltmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.